Merhabalar, Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Doğum gününde annesini andı. Annesini kaybeden Hande Erçel doğum gününde annesine duygusal bir mesajla andı. Ve bizler de kanalımız olarak Hande Erçel'e ve annesini ve babasını kaybetmiş bütün herkese Allah rahmet eylesin diyoruz ve kendilerine de sabır diliyoruz ve haberimize geçiyoruz. Buyurun haberlerimize geçelim. Ünlü oyuncu Hande Erçel iki bin on dokuz yılında kaybettiği annesi Aylin Erçel'in doğum gününü sosyal medya hesabından paylaştığı duygusal bir mesajla andı. Son zamanlarda yer aldığı dizilerin yanı sıra oyunculuğu, güzelliği ve aşk hayatıyla bir an olsun magazin manşetlerinden düşmeyen Hande Erçel, şöhret basamaklarını hızlı adımlarla çıkmış aktrislerimizden biridir. Ve sık sık başarılarıyla andığımız, sadece Türk değil yabancı basında da adını duymaya başladığımız Erçel'i sosyal medya paylaşımlarıyla da bir hayli yakından takip eder olduk. Oyuncunun sosyal medya hesabından annesiyle ilgili yaptığı duygusal paylaşımlara da denk gelmişsinizdir belki. Hande Erçel'in annesi Aylin Erçel iki bin on dokuz yılında kansere yenik düşerek hayata gözlerini yummuştu. Annesine duyduğu özlemi sık sık dile getiren Erçel, bu sefer de doğum gününde duygusal bir paylaşımda bulundu. Aylin Erçel'in gençlik fotoğrafını paylaşan oyuncu, "Seni çok özledim annem" notunu düştü ve annesinin doğum gününden paylaşım yapan Erçel, "Yüzdüğün sonsuz denizlerde sonsuz yaşların olsun. Keşke her yaşında yanında olabilseydim" ifadelerine yer verdi. Bizler de kanalımız olarak Hande Erçel'in annesine Allah rahmet eylesin diyor ve Hande Erçel'e de sabırlar diliyoruz. Gerçekten anne kaybı, baba kaybı çok zor. Bütün annesini ve babasını kaybetmiş herkese Allah rahmet eylesin, başınız sağ olsun diyoruz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.